Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda zen açılımınız da paylaşılmış olacak. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Temmuz ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Belirleyici enerjimiz. Konuşamadım. Geçtiğimiz döngüde kalan enerjiler. Önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiler. Şunu almak istiyorum. Harika. Güçlü bir grup var burada. Güzelliklere açılıyorsunuz. Ve bu sizin hakkınız. Bir şeylerle mücadele edilmiş. Sağlam mücadele var geçtiğimiz döngüde baktığımızda. Enerji desteği alalım. Bu grubun sahibi dostlarımıza, Oğlak Burcu, bu grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en dayanışmacı Temmuz ayı enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ah işte ne kadar güzel bir senkronizasyon oldu. Cinsiyetler fark etmiyor biliyorsunuz. Enerji olarak değerlendiriyoruz. İçinizdeki vahşiyi serbest bırakın. Oh, inanılmaz güzel çünkü sizin adınıza çok sevindim. Empat olduğum için bu zaten ihtiyacınız olan enerji. Çünkü çok sıkışmışsınız. Bir cenderenin içinden çıkan ve artık özgür, başarılı ve kapasitesini, içimizdeki vahşi dediğimizde nedir? İçimizdeki hayvan dediğimizde hep yanlış anlaşılıyor. İlkel algılanıyor. Oysa ki içimizdeki hayvanı serbest bıraktığımızda daha korkusuz, daha teslimiyet içerisinde, daha cesur, daha lider, daha özgür dedim mi? Özgür. Nasıldır doğadaki canlılar? Varsayımlarda bulunarak, endişelere kapılarak ya da bir takım bir şeylerin esareti, kalıpların, insanların davranış döngülerinin ya da birbirlerinin esareti altında yaşamazlar. Vesveseyle yaşamazlar. Güne başlarlar. Her gün onlar için eşit derecede özel ve güzel, anlamlıdır, değerlidir. Her gün ne yapmaları gerekiyorsa üretkenliklerini, işte enerjilerini her gün eşit derecede aynı kutsallıkta, aynı teslimiyette, aynı akışta açığa çıkarırlar. Zen anlayışında hiç şöyle bir şey var, çok hoşuma gider. Her zaman söylüyorum, siz hiç doğada endişe, kaygı, vesvese, varsayım vesaireyle üreten bir arı gördünüz mü?
Bu sadece insan türüne mahsustur. Şimdi burada içinizdeki vahşiyi serbest bırakın dediğimizde full potansiyeliniz, kapasiteniz neyse özgürce artık bize, evrene sunmaya hazırsınız. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Belli ki zaten buraya ulaşana kadar yakınınızdaki sizi seven dostlarınız mutlak surette sizinle birlikte bu acıyı, bu sıkıntıyı yaşamıştır ve yakınlarınızdaki dostlarınız bu özgürleşmeyi yaşadığınızda sizinle birlikte inanılmaz huzurlu, mutlu ve keyifli hissedeceklerdir. Burada zaten böyle bir done de var. Evet, yani benim de Oğlaklar favori grubum olduğu için, çok sevdiğim insanlar olduğu için, dostlarım, kadim dostlarım vesaire, ben de sizinle paylaşıyorum bu özgürleşmeyi ve bu güzel serbest kalışı ve güçlenişi. Şimdi temel enerjinize baktığımızda zaten artık yepyeni pırıl pırıl bir başlangıç enerjisine odaklanma zamanı. Burayı aktive etmeniz gerekir. Burası bahşedilir. Eylemleriniz, seçimleriniz, kararlarınızla siz aktive edersiniz. Ama size yakışır bir biçimde. Toprak elementi var burada. Toprak elementi nasıldır? Kalıcıdır, stabildir. Belirli tohumlar ektiğimizde ve onları adanmışlıkla beslediğimizde oğlak nasıldır? İstikrarlıdır, değil mi? Detayları değerlendirir, azimlidir. Bir şey açığa çıkarırken istikrarla, güzelliklerle çalışabilir. Burası hem dünyevi hem ruhani pratiklerinizi güçlendirerek kendinize somut, elle tutulur, gözle görülür ne açığa çıkarmak istiyorsanız onunla ilgili bir takım tohumlar derleyip ekip, işte eğitim varsa bir eğitim daha alabilirsiniz. Bir kariyeriniz vardır, geliştirebilirsiniz. Yanına bir kariyer kolu daha açabilirsiniz. Eviniz, ofisiniz ve ruhani pratikler. Her zaman söylüyorum, burası sadece para pul materyalle sınırlı değildir. Toprak elementi söz konusu olduğunda bir yaşam ağacı gibi hem dünyada köklenir, dünyaya ait hisseder, dünyanın bolluk bereketini yaşarız ama aynı zamanda sadece dünyevi olmadığımız için bir yaşam ağacının dalları da gökyüzüne doğru uzanır biliyorsunuz. Ruhani alandaki güzelliklerin, nimetlerini de yaşamaya başladığımızda bu yaşamın bolluk bereketini tam kapasite yaşarız. Burası böyle bir başlangıç enerjisi. Şimdi geçtiğimiz döngüde zaten inanılmaz dedim ya, bir şeylerin içine sıkışmışsınız. Şimdi burası mahiyeti herkes için değişkenlik gösterecektir. Kimi için bunlar bir takım duygu, düşünce, davranış kalıpları ve alışkanlıklardır. Örneğin atalet, cesaretsizlik, kaygı, vesvese, korku, özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, öfke, kin, bağışlayamama, ego bazlı duygu düşünceler, öğrenilmiş çaresizlik, kurban zihniyeti, yelpazesi geniş. Kimi için otoriter bir figür tarafından manipüle edilmiş olabilirsiniz. Sağlıksız bir ilişkiye, sağlıksız bir bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Kimi için işte çok uyumak, az uyumak, çok alkol almak işte vesaire olabilir. Yelpazesi çok geniş. Burası nihayetinde yalnız mücadele gerektiren, kutsal bir mücadele gerektiren ama o mücadeleyi verdiğimizde Bizim yönetmemiz gerekirken bizi yönetir hale gelmiş konularla ilgili gücümüzü tekrar olması gerektiği gibi geri kazandığımızda, yaşamımızın efendisi olduğumuzu hissettiğimizde ve bütün bu bağımlılıklardan üstte olduğumuzu güç olarak algıladığımızda yaşadığımız özgürlük işte burası. Uğurlu olsun. <clears throat> Şimdi zaten buralardan özgürleştiğiniz ve aynı zamanda basiretli adımlar atmış olduğunuz da görülebiliyor. Liderlik pozisyonunuzu geri almışsınız geçtiğimiz döngüde. Bütün bu bağımlılıklardan özgürleşmeyi seçiyorum ve yaşamımla ilgili önemli planlar yaparak, iddialı planlar yaparak bu planlarla ilgili iddialı adımlar ve eylemlerde bulunmayı seçiyorum. Liderlik, öncülük, cesaret, savaşçı bir ruh var burada baktığımızda. Buralara sıkışmayı reddetmiş, savaşmış. Savaşmak demek kutsal savaştan bahsediyorum burada. İnsanların alanına girdiniz işte. Öyle bir savaş yok burada. Bireysel mücadelenizi, bireysel öncülüğünüzü, liderliğinizi, inisiyatifinizi açığa çıkarmış olduğunuz görülebiliyor. Keza burada da muhtemelen artık daha kendinize değer verir, yaşamın keyfini çıkarır bir hale geldiniz burada. Burada neyi çoğaltmak istiyorsanız sükunetle çoğaltabileceğiniz bir enerji var. Ama temelde baktığımızda burası özgüven, özdeğer sahibi, kendisine kıymet veren, kendisini ödüllendirmeyi bilen, hem dünyevi hem ruhani olabilen, dünyevi alanda da keyif alabilen, dokunduğu her şeyi güzelleştirebilen bir estetik anlayışa sahip, pratik bir zeka var burada. Bir tohum verin orman yapar. Neyi geliştirmek istiyorsa onu sükunetle geliştirebilir. Bu muhtemelen kendi bireysel varoluşunuzun bolluk bereketini hissetmeye başladınız burada. Daha çok onu görüyorum. Yani evet, bazılarınız kariyerine, yeteneklerine vesaire de odaklanmış olabilir ama burada bu kadar sıkıştıktan sonra burada nefes aldığınızı, yaşamı daha tatlı, daha huzurlu yaşamaya başladığınız bir an, kendinize daha değer verdiğiniz, kendinize daha çok yaklaştığınız, kendinizi daha çok sevdiğiniz, kutsadığınız, onurlandırdığınız bir bireysel güçleniş görüyorum ben burada. Önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiye baktığımızda yepyeni bir döngü başlıyor sizin için. Tekrar bakın, tekrar iki tane başlangıç enerjisi var. Birinden bahsettik. Burası da öz sevgiyle aktive olur. Öz sevgi, öz değer duygusuyla aktive olur. Kendinize iyi davranın, kendinize iyi bakın, kendinizi sevin. Ruh, beden, zihin anlamında kendinizi doğru gıdalarla beslediğinizden emin olun. Yepyeni pırıl pırıl duygusal anlamda herhangi bir kategoride güzel ilişkilere açıldığınız, duygusal anlamda dönüştüğünüz, şifalandığınız, yaratıcılığınızın arttığı, sezgilerinizin arttığı bir döngü başlıyor burada.
Mükemmel değil mi? Yanı sıra buraya baktığımızda birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Bir şeylerin tohumlarını ektiniz belli ki. Şimdi herkes kariyer odaklı olmak durumunda değil. Belki bireysel varoluşunuzla ilgili bir gelişim sürecindesiniz. Belki ruhani varoluşunuzla ilgili bir gelişim sürecindesiniz. Belki yeteneklerinizle ilgili bir gelişim sürecindesiniz. Burası gelişim sürecinizin meyvelerinin ufak ufak ham halini, hasadın ham halini görmeye başladığınız alan. Sabırlı olun. Oğlak Burcu sabırlıdır zaten. Ama yine de söylemek istedim okuyucu olarak. Sabırlı olun. Halen daha hasadınızı sevgiyle, adanmışlıkla, doğru gıdalarla beslediğinizden emin olun. Çünkü artık ramak kalmış. Bir iki tık sonra artık hasadı olgunlaşacaklar. Tatlı, lezzetli hale gelecekler. Ürününüz her neyse artık hasadı toplayabilirsiniz. Ama biraz sabır. Halen daha azıcık sabır kalmış belli ki. Buraya geldiğimizde şimdi ya burada biraz ilişkilerle ilgili zorlayıcı bir şeyler yaşamış olabilir bazılarınız kolektifte ama ne olursa olsun genel anlamda baktığımızda burada artık bir kapanış yapıyorsunuz. Yaşadığınız zorluklar, içine sıkıştığınız, işte az önce saydığım yelpazesi çok geniş alan. İşte her şeye şöyle güzelce bir sükunetle bakıp bir defteri kapatma zamanı artık. Bir döngü tamamlanmış. Artık tam anlamıyla bahar temizliği yaptığınızdan emin olun. Oldu mu? Yaşamınızda size hizmet etmeyen her ne varsa, insan, olay, döngü, kariyer, davranış kalıbı, inanç kalıbı, gölge taraflar, şu bu. Burada bunu yaparsınız. Bakarsınız, görürsünüz. İçsel check-up vardır burada. Tespittir burası. Hasar tespit yapılır. Ondan sonra hasarlı taraflar birer birer süpürülür, temizlenilir. Ondan sonra pırıl pırıl bir döngüye geçersiniz buradan. Yepyeni bir döngü. Zaten burada başlangıç enerjileriniz, pırıl pırıl döngülerin enerjileri var. Belli ki halen daha bir iki ufak tefek bir şeye bakmak gerekiyor. Belli ki halen daha birazcık bir kaliteli yalnızlık yaşamanız gerekiyor. Bu şu demek değil, dışarı çıkmayın, insanlarla görüşmeyin. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Kaliteli bir yalnızlık dediğimizde toksik olabilecek insan ilişkilerinden uzak durup toksik olabilecek herhangi bir şeylerden, yayında şuydu buydu, işte alışkanlıkta hepsinden uzak durun. Sükunetle kendinizle güzel güzel, kendi tek başınalığınızla güzel güzel zamanlar geçirin. Ondan sonra bir defteri kapama zamanı artık sizin için. Bunu okumak istiyorum size. Okumadan geçmek istemiyorum. O kadar güzel bir enerji ki. Hemen.
Vahşi yanınızın ortaya çıkıp kendini göstermesine izin verin. Yeteneklerinizi ve arzularınızı serbest bırakın. Bu dönemde yeniden vahşileşiyorsunuz. Sınırları aşmaktan ve ötelerine geçmekten hoşlanan asi yüreğinizle yeniden bağ kurmaya yöneltiliyorsunuz. Eğer bugüne kadar düşlerinizi ve umutlarınızı dizginlediyseniz şimdi onların peşinden gitmeye teşvik ediliyorsunuz. İçinizdeki kurt enerjisinin gitmek istediğiniz yolun izini sürmesine yardım etmesine izin verin ve gelişmenizin veya özgürlüğünüzün önünde hiçbir tuzağın veya avcının durmasına izin vermeyin. Arzuladığınız hayat burada. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere.